Oynamadı ya.
Erangel'in içine ettiler, bunu getirdiler. Zaten Erangel oynamam getirirlerse oynasam da olur. Miramar girerim, sandık girerim hiç.
Aa burada da var Olgun gel. Oo. Ne yapıyor lan bu? Yerli vereyim mi Olgun sana? Al. Kar attım buraya. Mermi de atıyorum. Burada mermi var.
Teşekkürler.
Olgun abi. Sence ne buldum?
Tamam.
Ne buldum? Bir tahmin et.
I've got supplies.
Böyle işaret yavaş. Burada bir şey atalım mı?
At.
Watch out!
Bu şeye atayım mı şimdi?
Da PK'da da atabiliriz.
Olgun abi sen Yağız dedin, ne oldu?
Yağız bu işleri biliyor demek istedi galiba.
Ya beni ısmarlarsın. Tabii ki de ben. Her şeyi ısmarlarım ben.
Teşekkürler. Watch out!
Ne var? Ona ne oldu? Dün adamlar nasıl sıkıyor? Oha oha! Frozen mi? Ananı sıçtı.
Geliyorum geliyorum. Helal. Geldi mi drop?
Buna abi AVM'yi al, AVM'yi.
Tamam.
Bu taraftan gelecekler. Biliyorum. Onların yerine geçeyim mi?
Tamam.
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 Hayır.
Buradalar.
Marked a location.
Çabuk çabuk şuraya geçelim hemen.
Marked a
Önümde.
Çık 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 vur. Sol geldi sol. Sol altımda. Bitirdiler lan onu. Ameli var biri.
Yardım!
Çok vurdum çok vurdum şu Frozen'e. Frozen'e çok vurdum. Sağda bak kit basıyor.
Marked a location.
Neredesiniz? Çık çık çık. Beni. Niye bıraktın? Şu önümüzde dur, önümüzde dur. Kit var mı? Soldan gel. AVM alayım mı?
Bayağı.
Hangar mı?
Angarda. Burada duralım mı?
Ha burada. Burada bırakayım. Herkese 8'i var zaten. Herhalde. Oğlum harikasın ya. Lan öbürünü niye vurmadın? Şuradan
Marked a location.
öldü mü lan? Gittiler değil mi?
Bitti galiba. Bitmiş ya. Bana var diye.
He.
Anlamadım. Vallahi lan.
Soldan sıktılar da inşaata kadar gidelim bence. Ne diyorsunuz?
Burada atabilirim bence. Burası güzel. Coverlı. Atıyorum.
Alalım mı adam? Sen bilirsin.
Burası güzel.
Ya sana mı sıkıyorlar?
Bana sıkıyorlar da nerede onu? Nereden sıkıyorlar ya bana?
Harbiden. Ha telde telde. Büyük tel var ya.
Nerede atsanıza ben göremiyorum.
Tarasan orayı. Sisli sisli.
Marked a location.
Orayı taramamız lazım.
Helal mi? Bitti.
Bitirdin mi lan? Oğlum sen adamsın ya.
O zaman bir oynayayım var ya. Helal. Gelin arkadaşlar.
Ben de birini aldım ya. Öldüm. Gidiyor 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 gidiyor. Sola gidiyor bak. Gördün gördün vurursun. Bir daha. Ya. Gelemiyor. Gerçi ben Adamlar tuzak kurmuşlar. Ben arkaya geçiyorum.
Watch out!
Kaldırabilirsiniz. Alo. Buradayım arkada.
Marked a location.
Var mı adam? Vurdum ona bir tane, ölür o. Helal. Mermi vereyim sana. Tepe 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 oğlum. Oğlum tepe tepe. Şuraya.
Marked a location.
Beni alabilir. Geçiyor, geçiyor. Zaten alana gelin. Gördüm şurada oğlum.
Marked a location.
Pencerede. Ses de çıkar mı ya şerefsiz.